A Milli Takımımız, Euro 2024 çeyrek final maçında Hollanda'ya 2-1 mağlup oldu ve turnuvaya veda etti. Euro 2024 çeyrek final maçında A Milli Takımımız, Hollanda ile karşı karşıya geldi. Berlin Olimpiyat Stadı'na oynanan maçı Hollanda 2-1 kazandı ve adını yarı finale yazdırdı. A Milli Takımımız, 35. dakikada Samet Akaydin ile öne geçti. Hollanda'nın geri dönüş gollerini 70. dakikada De Vrij ve 76. dakikada Mert Müldür kendi kalesine attı. Son dakikalarda çok sayıda gol pozisyonuna girdik ancak fileleri bulamadık. Milli takımımızda Bertuğ Yıldırım, 95'te yedek kulübesinde kırmızı kart gördü. Bu sonuçla A Milli Takımımız turnuvaya çeyrek finalde veda etti. Karşılaşmadan 2-1 mağlup ayrılan bizim çocuklar, Euro 2024'e alkışlarla havlu attı. Hollanda ise yarı finalde İngiltere'nin rakibi oldu.